Mesela ben bilmiyordum, şimdi açarken söylediğiniz baba belediye başkan adayı olmuş.
Tabii tabii.
Peki biz sizi hep işte genel merkezdeki görevlerde gördük. Y D K, başdanışmanlık, işte meclistesiniz. Bir yerel yöneticilik aklınızın bir köşesinde var mı?
Şöyle, ben duygusal bir adamım. Yerel yöneticilik yapabileceğimi düşünmüyorum. Yani e, yerel yöneticiler aldıkları kararlarla e, birilerinin hayatını değiştirebilir ya da hayatın değişmesini hayal eden birilerinin hayatını değiştirememe, e, değiştirememeye e, neden olabilirler. E, dolayısıyla ben e, yapamam. Yani ben şöyle bir belediye başkanı, ilçe belediye başkanı olursam herhalde ya ilçeyi e, batırırım ya da çok samimi anlatıyorum e, ya da e, herkes beni e, sevmez ve nefret eder.
Evet.
Yani e, ya her geleni işe alırım, e, kentin geri kalan işlerini <laughs> yapamam ya da hiç kimseyi işe almam, kentin geri kalanı benden nefret eder. Öyle bir e, psikolojik durum var. Yani e, öyle bir hayalim yok. Yani e, mesela e, bir kentin şehremini olmak çok önemli. Bunu e, aşama aşama yapan çok iyi örnekler var. Örneğin kentin tarihini, kültürünü, dokusunu, her şeyini e, hangi mevsimde hangi çiçeğin açtığını bilemiyorsanız o kentte belediye başkanlığı yapmak çok doğru bir şey değil. E, hangi gül, hangi mevsimde, hangi akasya ağacı nerede olur onu bilecek belediye başkanı. O kentin dokusunda olacak. Ben olursam öyle bir belediye başkanı olurum. O kente dair çok büyük hayallerim, değiştirici, dönüştürücü hayallerimin olması lazım. Doğrusunu söylerseniz hiçbir ilçe için öyle bir hayal kurmadım.
Yok.